Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Ayasofya. Günümüzdeki İstanbul'daki bulunan Ayasofya tarihteki üçüncü Ayasofya'dır. Tarihte birinci ve ikinci Ayasofya daha vardır. Birinci Ayasofya bir isyandan yıkıldığı için ikinci bir Ayasofya yaptırılmıştır. İkinci Ayasofya ise bir yangından ve isyandan yıkıldığı için ikinci Ayasofya yerine üçüncü Ayasofya yaptırılmıştır. Günümüzdeki Ayasofya ise üçüncü Ayasofya'dır. Peki Ayasofya'yı kim yaptırdı? Hangi tarihte yaptırdı? Bu koca mabet Ayasofya e, Peygamber Efendimizin doğum yılından bile daha eski. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş beşte doğdu. Bu Ayasofya ise beş yüz otuzda yapıldı, bugünümüzdeki üçüncü Ayasofya. İmparator Justinianus beş yüz otuz yılında e, Konstantinopolis'e şehrine Ayasofya yaptırdı. Ama neden yaptırdı? Çünkü kendini Süleyman'la yarıştırmak istedi. Ee, o zaman Süleyman, Süleyman Tapınağı'nı yapmıştı. İmparator Justinianus da bunu duyunca çok sinirlendi ve kıskandı. Ve bunun üstüne ben daha iyisini yaparım dedi ve kin topladı ve günümüzdeki üçüncü Ayasofya'yı yaptı. Ayasofya'yı yaptırdıktan sonra büyük imparator kapısından geçti ve şunu dedi. Ey Süleyman, seni geçtim. Adam öyle bir kıskanmış ki Süleyman'ı resmen e, kıskançlık yüzünden koca bir mabet yaptırmış. Yani bu kadar bir kıskançlık bu. Sonra e, Ayasofya yaptırıldıktan sonra e, insanlar orada mutlu bir şekilde ibadetlerini yapıyormuş ve Ayasofya bir kiliseymiş. Kiliseye gidip insanlar ibadetlerini yapıyormuş. E, özel bayramlarda filan bayram kutluyorlarmış. Ta ki Haçlılar Konstantinopolis'i, yani Ayasofya'nın olduğu şehri işgal edene kadar. Haçlılar Konstantinopolis'i işgal ettikten sonra tüm halk korktuğu için kiliseye, yani Ayasofya'ya hücum etti ve orada saklandı ve Ayasofya'nın altına tüneller açtı ve oradan kaçmaya çalıştı. Kimisi başarsa da kimisi başaram- başaramadı. Haçlılar Ayasofya'daki herkesi kılıçtan geçirip katletti. Buna karşı ise e, Haçlıların kralı e, Henricus Dandolos e, E, Ayasofya'ya gömülmek istedi. doksan yaşındaydı ve çok yaşlıydı. Artık öleceğini bildiği için Ayasofya'ya e, gömülmek istedi. Ve neden Ayasofya'ya gömülmek istedi biliyor musunuz? Çünkü o kördü. Kör olduğu için bu çok muhteşem olan, çok meşhur olan Ayasofya'yı göremediği için çok pişmandı e, ve çok üzgündü. Bunun için Ayasofya'ya gömülmek istedi ve ölünce Ayasofya'ya gömüldü. Günümüzde de onun e, mezarı Ayasofya'nın üst katında bulunuyor. Adamın adı Henricus Dandolos. E, Haçlılar şehri işgal ettikten sonra, e, yıllar geçtikten sonra e, Romalılar şehirlerini geri aldı. Ve tüm halk geri rahatça yaşayabildi. E, bin dört yüz elli üçte Konstantinopolis Osmanlı'nın genç padişahı Fa- Mehmet tarafından fethedildi. Konstantinopolis Osmanlı'nın genç padişahı Sultan Mehmet tarafından fethedildi. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Ve Fatih Sultan Mehmet e, fetihten sonra Ayasofya'ya girdi. Halk yine Osmanlıların e, halk Osmanlıların Haçlılar gibi onları kılıçtan geçireceğini düşündü. Ama genç padişah çok merhametliydi ve halka şöyle dedi: Artık İslam ordusuna emanetsiniz. Artık herkes kolayca ve istediği şekilde ve özgürce dinini yaşayabilecek dedi. Ve evinize gidebilirsiniz dedi. Bunun üzerine e, halk çok sevindi. Fetih'in sembolü olmalıydı ve genç Mehmet Fetih'in sembolünü Ayasofya'yı camiye çevirerek yaptı. Ayasofya'daki e, haçı çekip oraya bir hilal dikti. Bir tane minare dikti. E, Ayasofya'nın ama günümüzde dört minaresi var. Hepsi ayrı ayrı padişahlarda ve yıllarda dikildi. Biri Fatih Sultan Mehmet'te, biri başka bir Fatih, biri başka bir padişahta, ikisi de başka bir padişahta. Yani Ayasofya'ya üç padişah minare dikti. Tabi. Ee, artık Ayasofya bir camiydi. Ayasofya'da ilk cuma namazı kılınırken Fatih Sultan Mehmet iki kere namazı bozdu. Üçüncüsünde namaza dönmeyi başardı.
Bir kere namazı kıldırdı, bozdu. Bir kere daha kıldırdı ve yine bozdu. Bunun üzerine hocası Akşemseddin Fatih'in ensesine yapışıp "Ne yapıyorsun sen? Neden namazı bozup duruyorsun?" dedi. Fatih Sultan Mehmet ise dedi ki "Ya hocam, kıbleyi arıyorum. Şuraya dönüyorum bakıyorum kıble değil. Şuraya dönüyorum bakıyorum kıble değil. Ama şimdi kıbleyi buldum" dedi. Peki kıble birdenbire nasıl bulundu? Ee, Ayasofya'daki ağlayan sütunu bilirsiniz. Bir delikli bir sütun. Ee, bir rivayete göre Hazreti Hızır cuma namazı kılınsın diye o sütuna parmağını sokup, baba parmağını sokup bir tur çevirdi. Ve koca mabet resmen oynayıp e, Kabe'ye dönmüştü. Ama bu bir rivayet ve bu hiçbir şekilde gerçek değildir. Bu hiçbir şekilde gerçek değildir. Aslında e, dedim ya, İmparator Justinianus e, Süleyman'ın tapınağını kıskandığı için yaptırdı bunu. Ve Süleyman'a da böyle bir kapak niyetiyle Ayasofya'yı e, Kudüs'e, yani Kubbetüs Sahra'ya doğru çevirdi. Yani yönünü Kubbetüs Sahra'ya doğru yaptı. Ve Kubbetüs Sahra'nın yönü de Kabe'nin yönünle aynı. Ve bunun yüzünden ee, Ayasofya kıbleye bakıyor. Bu da tesadüf ve güzel bir şey. Ee, bin dokuz yüz otuz dört. Yıl bin dokuz yüz otuz dört. Ayasofya müzeye çevrilirdi. Ayasofya müzeye çevrilirdi. Artık Ayasofya bir müzeydi. Ta ki iki bin yirmiye kadar. iki bin yirmide bir karar alındı ve Ayasofya artık yine aslına dönecek ve cami olacaktı. Ve cami oldu da. Artık Ayasofya'da her zaman beş vakit ezan duyuluyor ve beş vakit namaz kılınıyor. Allah bu muhabbeti bizden sonraki nesillere kadar e, tutsun ayakta inşallah. Videomuzu burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz like atın. E, kanalımı beğendiyseniz abone olun, yorum atın. Videomuz burada bitti. Hepinize güle güle.